Rahat. Alt tabaka şu an zor durumda. Ha benim oyum yine Cumhurbaşkanımın.
Ha, yine vereceğim diyor.
Bu yine vereceğim. Yine onun yalnız bunları önlemesi lazım. Şu an mangal haftası değil. Mangal haftası değil. Şu an insanlar zor durumda. Bunun önlemini alacak.
Görmüyor mu?
Vergi dilimleri yüksek. Askerisinden, ondan sonra emeklisinden, çalışandan zor durumda.
Bak abi diyor ki kim düzeltecek bunları? Kim düzeltecek?
Bunları kendileri düzeltecek. Ben değil, kendileri.
Şimdi araya gireceğim. Müsaade ediyor musun araya girmeye?
Kendileri. Söyle.
Şimdi dedin ki Erdoğan'da problem yok, etrafında hırsız var.
Etrafı var.
Tamam. Şimdi peki Erdoğan bu hırsızları görmüyor mu?
Etrafı bozuk.
Neden yanında tutuyor?
İşte danışmanları gider yalan yanlış anlatırsa onun haberi olmaz.
Değiştirsin danışmanları abi. Değiştir.
Tokunajdan haberi olur mu? Olmaz. Ha ben şahsım olarak bugün ben dolarla Erdoğan'ı tanımadım.
Erdoğan'da da kabahat var.
Ve dolar 10 bin lira da olsa 20 bin lira da olsa yine oyum Erdoğan'a.
Tamam. Sen celladına aşık olmuşsun abi.
Hadi al kolay gelsin.
Vallahi aşık olmuşsun.